Şey, Alo. Müdürü bu sefer sorumlu. Günaydın.
Kolay gelsin abi.
İyiyim, sağ olun.
Merhabalar herkese. Şeyler, hediyeler nerede?
Ben de çiçek yaptırmıştım. Çiçek de bu arada.
Merhaba efendim, nasılsınız? Evet, evet. Epey oldu. Nasılsınız? İyisiniz? Başkanım merhabalar. Sağ olun. Merhabalar efendim. Merhabalar. Merhabalar.
Başkanım hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Merhabalar. Merhaba, kızlar merhaba. E, kıyafetiniz aynen benziyor.
Üç etek bindallı sayın.
Evet, aynısı var. Merhaba size.
Başkanım hoş geldiniz.
Merhaba.
Zeynep.
Merhaba efendim. Merhaba kızım. Merhaba efendim. Merhabalar.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Gel abi.
Merhaba.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Başkanım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Maşallah.
Öyle oldu herhalde.
Erkan. Efendim hoş geldiniz.
Merhaba efendim.
yetmiş üç senelik partiliyim.
Öyle mi? Maşallah. Maşallah. Ne tarafa geçiyoruz?
Sayın Başkanım şuradan devam edelim.
Tamam.
Görüşürüz. Meydandayız.
Burada bir meydan Sayın Başkanım.
Evet, oraları biliyorum.
Çağlar
Merhaba. Merhabalar. Hoş geldiniz başkanım.
Dün sizden bahsettim başkanım. Dedim şey, eski.
Bir şey var mı arkamda?
Ya sana bir şey olmaz.
Ben o zaman full kayıta giriyorum ya. Hiç kesmiyorum kayıtı.
Allah Allah.
Vallahi. yedi saniye yedi saniye arıyorum.
Evet. Merhaba.
Yapan başkanım, başkanım yapmış.
Güzel, evet, güzel olmuş.
Biraz daha mı hızlı yürüsün oraya? Biraz mesafeyi açsak mı? Arayı açsak mı biraz? Arayı açsak mı biraz?
Doğrudur. Evet. Güzel.
Hayır, şu tarafa doğru gelin de şöyle bir geniş yürüyüş alalım.
Evet.
Başkanım hoş geldiniz. Ufaktan bir yürüyüş alalım. Bizim işimiz, işimiz bitsin.
Arkanızda olsun.
Dursun abi. Herkes gelsin, biraz ileriden alalım, sağ alalım.
Gel kardeşim biraz daha burada. Çizgiden belli oluyor. Merhabalar olsun.
Abi köpek geliyor.
Restorasyon çalışmaları, dosyaları falan hazırlanacak.
Önden başkan girsin, biraz bekleyin. Sola döneceğiz abi. Buraya gitmeyeceğiz. Evet, şuradan sola döneceğiz.
Dayanışma Teşkilatı süreç içerisinde öyle bir hale gelmiştir ki sosyal düzeni de içinde barındıran ve kıymetli bir e, esnafın ve halkın birbiriyle ortak bir dayanışmada çalışmaya başladığı ve yaşamını bu şekilde sürdür, sürdürdüğü ve kültür haline gelmiştir bu. Mudurnu'da da bu kültür yedi yüz yıldır, yedi asırdır yaşatılmaktadır. Bunun en belirgin özelliklerinden bir tanesi de Mudurnu'muzda yedi yüz yıldır, yani yedi asırı aşkın bir süredir devam ettirilmekte olan ahilik duasıdır. Ahi, esnaf duasıdır.
Ve bu esnaf duası da ahilik kültürünün en belirgin, somut olmayan kültür varlıklarından bir tanesidir. Ve ilçemizde halen daha yaşatılmaktadır. Esnaf duamızın en büyük özelliklerinden bir tanesi de e, ayakta çalışan esnafın cuma günleri, cuma selasından sonra yapılıyor bu dua. Ayakta çalışan esnafın oturarak dua etmesi, oturarak çalışan esnafın da aynı zamanda dükkanın önüne çıkarak ayakta dua etmesiyle gerçekleştirilir. Ee, Büyük Cami'nin imamı seladan sonra bu duayı gerçekleştirir ve dua esnasında da ilçemizde yüzyıllardır devam ettirmekte olan hayır ekmeği dağıtılır. Hayır ekmeğinde ilçe içerisinde herhangi bir vatandaşın işi iyi gitmiştir veya ölmüşlerin ruhuna vermek istediği bir ekmektir. Bu dağıtımı gerçekleştirilir ve gül lokumuyla beraber bu e, servis edilir ve her cumada mutlaka bu hayır duasını gelerek e, hayrını gerçekleştiren vatandaşlarımız da vardır. Şimdi sizlere o hayır ekmeğinden de ikram edeceğiz. Hayır ekmeği de normal bildiğimiz ekmeklerden çok daha farklıdır. Hem lezzeti olsun hem yapım aşaması olsun. Bundan dolayı da e, sizlere de bunu tattırmak istedik. Bu müzemiz de Ahiler Müzesi de iki bin on yedi yılında tamamladık biz belediye başkanlığı olarak ve bu müzemizi restore ettik. Daha sonrasında da iki bin on yedi yılında Tarihi Kentler Birliği'nden ödül alan bir müzedir arkadaşlar burası da. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. Sayın Başkanım, sizler de birkaç bir şey söylemek isterseniz.
Gerek yok onlara.
Ya tamam.
Evet. Evet değerli basın mensupları, e, gördüğünüz gibi Anadolu'muzun her tarafı, özellikle bu İpek Yolu çok kültürle zengin bir bölge. E, her yörenin birbirine yakın olmasına rağmen e, nüansları var. Ama benzer kültür, e, özellikle yemek adetleri birbirine benziyor. Ama farklılaştıran bir tanesi de farklı olanların buradaki esnaf duası. Ama gördüğünüz gibi mimari, yaşam biçimi hemen hemen hepsi birbirine benziyor. En güzel tarafı bozulmadan kalmış olması. Eğer Ankara-İstanbul yolu buradan geçmiş olsaydı bugün bu e, binaların hepsi birer beton olacaktı. İyi ki bu şekilde kalmış. Kültürün gelecek kuşaklara aktarılması konusunda çok çok şanslıyız. Bunu da bütün e, Türkiye'ye tanıtmak istiyoruz. Sağ olun.
Bir şey ekleyebilir miyiz acaba? Burası aynı zamanda UNESCO Dünya Mirası adayı geçici listede Mudurnu Ahi Kenti olarak listelendi. iki bin on beş yılından beri geçici listede. iki bin on dokuz yılında bir adaylık dosyası hazırlandı ama e, o sefer başarılı olamadık ama tekrar deneyeceğiz eminim. İnşallah bir gün.
Girmeyi hak eden yerlerden bir tanesi. Evet. Biz aslında şöyle yapalım. İpek Yolu olarak bu Ayaş'tan Sapanca'ya olarak e, bölgesi arasında e, kalan bölgenin tamamını aslında UNESCO Dünya Kültür Miras Listesi'ne sunalım bence. Bu şimdiye kadar akla gelmemiştir ama e, bu daha mantıklı.
Yo, geldi, onu tartıştık. E, o zaman daha büyük organizasyon gerekiyordu.
Evet, evet.
Daha büyük proje yapıldı ama.
Çok teşekkürler. Bekir Bey o dosyayı hazırlayalım.
Olur başkanım, not aldım.
Peki.
Ama evet, arkam dönük görmedim. Nasılsın? Sağ olasın.
Şöyle açalım efendim, buyurun.
Hayat şaşırtır hep bazen.
Karşıya, karşıya buraya götür.
Sanat eserlerini merak ediyorum. Bu açıyı bir daha bulamazsın.
Arkadaşlar.
Şey burada. Ee, Sena.
Devam edelim.
Sena.
Evet,
Geri dönüyoruz.
Doğan şuna bir bak.
Topundan alıyoruz.
Pardon başkanım.
Sağ olun.
Başkanım bir dakika.
Geri dönüyoruz.
Yaşa lütfen.
Geri dönüyoruz.
Hoş geldin.
Doğan Başkanım, oraya uğrayacağız mı?
Türkiye'nin bu seneki
Ay ben valla Mansur Yavaş'ı fotoğraf çektim. Başka bir şey istemiyorum. Bu fotoğrafı çok iyi oldu.